Burası Üsküp. Vardar Nehri büler bu şehri ikiye. Ama geçmemişim 35 senedir ütü tarafı. Sebebini sormayın. Uzun hikaye. Selamünaleyküm Süper Sakos. Bu şehirde Türkler, Makedonlar, Arnavutlar, Boşnaklar hep beraber yaşayız. Burada hayat beraber. Ayrılıklarımız da var tabii. Ama aynı diyarın çocuklarıyız.
Hoş geldin abiciğim.
Bu küfte de hepimiz için aynıdır. Makedon'u yer, Türk'ü yer, Arnavut'u yer. Küfteyi hepimiz severiz. <laughs> Ama lazım vereyim size bir sır. Bizimkinin lezzeti başkadır. Niçin mi? Bizim küftenin harcını kız kardeşim Neriman yoğurur. Tam kıvamında. Ben mi kim miyim? Ben Süleyman. Küfteci Süleyman.
Balkan Ninnisi yakında TRT1'de.